Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'ndan yepyeni görüntüler getirdim. Afra Saraçoğlu'ndan muhteşem bir sabah paylaşımı geldi. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Videomuzda Yalı Çapkını'nın 80. bölümünden de yepyeni kamera arkası paylaşımlar var. Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yeni bölümden yepyeni kamera arkası paylaşımlar görmek istiyorsanız takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.